Herkese merhaba, ben Tani. Bugün sizinle farklı bir konu üzerinde konuşacağız. Genelde tırnak videoları yaptığım için ve tırnak videoları paylaştığım için insanların kafasında sadece tırnak yapmayı biliyor gibi bir algı oluştu. Onu kırmak amaçlı ve güzellik merkezimizde yapılan bir işlemi tanıtmak amaçlı lazer epilasyon videosu çekiyorum bugün. İlk önce lazer epilasyon nedir? Lazer epilasyon vücudun tüm bölgelerinde ortaya çıkan kıl ve tüy tiplerinin lazer ışınlarıyla ve şöhleleriyle kalıcı olarak yok edilmesidir. Lazer epilasyon türleri Alexandrite, Ruby lazer, diode lazer ve N D R lazer olarak bölünmektedir. Bunların haricinde iki tane daha epilasyon türü vardır. Tabii bunlar lazer epilasyona dahil değildir. İlki iğneli epilasyon, her kıl köküne iğneyle düşük bir elektrik verilerek yapılan bir epilasyon türüdür. Tabii ki sonrasında çok travmatik olduğu için ve ciltte yara, kabuk bağladığı için çok tercih edilmez. İkincisi ise foto epilasyon. Cildin üzerine ışık verilerek yapılan bir epilasyon türüdür. Lazer epilasyona dahil değildir ve çok eski bir yöntem olduğu için çok iyi bir sonuçlar elde edilemiyor. O yüzden de çok tercih edilmiyor. Lazer epilasyon dünyasında ilk önce Ruby ve Alexandrite lazer türleri en çok popüler olan lazer epilasyon türleridir. Peki şimdiki zamanda niye tercih edilmiyor? Çünkü fiyat olarak çok yüksek olduğu için ve acılı ve yanma riski çok yüksek olan bir işlem olduğu için yavaş yavaş ilgi alanından çekilmeye başlıyor. Şimdiki zamanda en çok tercih edilen diode lazer epilasyon türüdür. Peki niye diode lazer epilasyon en çok tercih edilen oluyor? Alexandrite ve Ruby lazerle karşılaştırırsak diode lazer epilasyon fiyat olarak düşük olması, dört mevsim yapılabilmesi, acısız, sızısız olması ve yanma riskinin çok düşük olması nedeniyle şimdiki zamanda en popüler lazer epilasyon cihazı olarak çok istenilen ve çok kullanılan, çok tercih edilen bir epilasyon cihazıdır. Diode lazer epilasyon hem kadınlarda hem erkeklerde yapılabilen bir epilasyon türüdür. Çünkü diode lazer cihazlarında sadece kadın erkek değil, aynı şekilde beyaz tenlilerden siyah tenlilere kadar tüm cilt tiplerine ayarlanabilir. Şimdi kafanıza takılan soruyu cevaplayacağım. Diğer epilasyonlarda acıma riski yüksekken niye diode lazer epilasyonlarında acıma riski çok düşük oluyor? Çünkü diode lazer epilasyonları buz başlıklıdır. Uygulama sırasında buz başlığı sayesinde soğutma yaptığı için lazer ışınlarının ısısını hissetmiyorsunuz.
Diyot lazer epilasyon zararlı mı? Hiçbir lazer epilasyon sağlığınıza zarar vermeyeceğinin bir garantisi verilmez. Ama doğru yapılan, düzgün bir şekilde teknik sıralamasına göre yapılan bir işlem sağlığınıza zarar vermez. Tabii burada işlem sonrasında ve işlem öncesinde yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenler de çok önemlidir. Mesela lazer epilasyonu işlemi iki gün öncesinden ve iki gün sonrasından solaryuma, havuza, hamama girilmesi tavsiye edilmez. Diyot lazer epilasyonunun uygulamasından bir gün öncesinden bölgeye sıfır makineyle veya jiletle alınması gerekiyor. Çünkü uzun tüylerde lazer enerjisini cildin üzerindeki kıllara harcadığı için cildin altındaki kıl köklerine işleyemiyor. Ve sıfır aldığınızda kıl köklerini daha iyi görebildiği için kıllarınızın dökülmesi daha çabuk oluyor. Lazer epilasyon işleminden sonra epilasyon yapılan bölgeye ilk üç gününde peeling, scrub veya masaj gibi işlemler yapılması tavsiye edilmez. Diyot lazer epilasyon yapılan bölge yüz veya kol gibi açık güneş gören bölge ise ilk iki haftasında güneş koruyucu sürülmesi tavsiye edilir. Hangi durumlarda lazer epilasyon yapılmaz? Eğer şeker hastalarıysa, tüberküloz hastalarında, virüs hastalıklarında, kalp damar hastalarında, hamilelikte, doğum lekeleri olan bölgelerde, hormonal ilaçları kullanıyorsanız lazer epilasyon işlemi yapılmaz. Diyot lazer epilasyon uygulaması nasıl yapılır? İlk önce seçtiğiniz bölgeye ve cilt tipine, kıl tipine göre cihazdan ayarlamalar yapılır. Sonrasında ultrason jeli sürülerek tarama veya ütüleme yöntemiyle epilasyon işlemi uygulanır. Şimdi bu aşamada bilmemiz gereken önemli bir şey daha var. Vücudumuzdaki kılların yüzde ellisi genelde büyüme aşamasında oluyor. Bunların haricinde diğer yüzde ellisi ise dinlenme veya geçiş aşamasındadır. Bunlar ise dinlenme aşamasında olanlar daha bizim gözümüzle göremeyeceğimiz kadar aşağıda ve sadece dinleniyorlar. Veya geçiş aşamasındakiler daha büyüme aşamasına geçiyorlar. O yüzden bunları lazer epilasyon ilk seansta görmez. O yüzden de ilk zamanlarda yüzde elli dökülme görebilirsiniz. Bir sonraki seanslarınızda ise geçiş aşamasındakiler büyüdükçe veya dinlenme aşamasındakiler geçiş aşamasına geçtiğinde Onlardan da güzel sonuçlar alabiliriz. Yani bir lazer epilasyon uygulamasıyla tüm kıllarınızdan tek seans sonrasında kurtulamıyorsunuz. Tüm tüylerinizden kurtulmak için en az, en hızlı dökülüm yaptığında dört beş seans aralığında, en yavaş dökülüm verdiğinde yedi sekiz seans aralığında diyot lazer epilasyonda güzel sonuçlara, yüzde doksan sonuçlara ulaşabilirsiniz. Kalan yüzde on kısmı ise tabii birkaç tane kıl tüyleri, onlar da zamanla sonradan dinlenme aşamasında olan kılların çıkmasıyla ortaya çıkabilecek olan kıllardır. Onları da epilasyon uygulamanız bittikten sonra üç ay, altı ay veya dokuz ay aralıkla retuş işlemleri yapılabilir. Eğer siz de kıllarınızdan, tüylerinizden kurtulmak isterseniz bizim güzellik merkezimize bekleriz. Veya kafanıza takılan bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Randevu almak için veya fiyat listesini öğrenmek için buradan iletişim numarası üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Eğer güzellik merkezi sahibiyseniz, nasıl bir cihaz kullanmanız gerektiğini veya nasıl bir cihaz kullanacağınızı bilmiyorsanız, kaliteli malzemeleri kullanmak istiyorsanız ve nereden teyit edeceğinizi bilmiyorsanız iletişim numarası üzerinden bize danışabilirsiniz. Biz size yardımcı oluruz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana abone olmayı unutmayınız. Bu tür farklı farklı güzellik alanından videolar izlemek isterseniz, farklı bilgilere sahip olmak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye.